Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar köy binası 13 hesabındayız ve güncellemeye bakış serisini çekeceğiz. Normalde güncellemeye bakışlarımız her zaman canlı yayında olurdu. Bu sefer bir değişiklik oldu. Hani biraz yoğunluğumuz var. Geceleri her gece çalışıyorum. Yani yaklaşık bir 3-4 gündür hep geceleri gidiyorum. Ve bir 4-5 gün daha her gün gece çalışacağım. Ondan dolayı biraz yoğunluk var. Ve canlı yayın açma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Yorgunluk işte bilmem ne falan filan derken bu seferlik bizi böyle maruz görün. Şimdi arkadaşlar güncelleme geldi. Herhalde öğlen gibi gelmiş. Ben oyunda değildim. Şimdi güncellemeyle neler geldiğine bir bakacak olursak ilk başta şurada dükkanın yarısı dolu. Mehmet Çakır güncellemeyi rekorla karşılarken Supercell güncellemeyi <laughs> rekor <laughs> geçirmeyle karşılıyor. Evet, 350 TL'lik paket gelmiş, 500.000 kare iksir. Her şeyin kitabı, inşaat kitabı, kahraman kitabı ve burayı da böyle doldurmuş. Şu nedir? İsmi ne? Süper heykel. Yani işte ufak tefek böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Şimdi onu geçtik. İlk başta harita benim gözüme çarptı. Haritada bir değişiklik olmuş gibi. Kenarlar falan biraz hani bizim şeylerde çüt sürme derler ya, aynı öyle bir şey olmuş. Sanki böyle bir çüt sürülmüş gibi. Biraz farklılıklar var. Yani şu arayı biraz açmışlar. Ekranı biraz daha büyütmüşler gibi duruyor bana. Onun haricinde zaten şurasını görmüşsünüzdür. Bunun ismi nedir? Güçlendir diyor da ismini koymamışlar. Fıçı mıçı bir şeydi de böyle tam aklıma gelmiyor ya. Neyse ona geleceğiz arkadaşlar. Şimdi araştırmada bir yükseltmeler gelmiş. Araştırmada yükseltmeler gelmiş. Biz şöyle bir saldırı yapalım. Ondan sonra gelelim araştırmaya falan bakalım. Yükseltmelerimizi yapalım. Köy açma konusunda inşallah sıkıntı yaşamaz. Yaşayabilecek gibi duruyor. Ben şunu kenara alacağım. Şuradan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir yandan konuşalım. Bir yandan da orada köy aramaya devam etsin. Şimdi araştırmada yükseltmeler var. Burada biraz karışık duruyor çünkü eksikler vardı. Öncelikle Valkyrie'nin 8 seviyesi gelmiş. İsabet puanı 200 artmış. Hasarı 15 puan artmış. Maliyeti de 208.000, yani düşmüş. Normalde çok pahalı oluyordu. Hani hatırlarsanız 300.000, 280.000 falan oluyordu. Karixir askerlerinin maliyetini biraz düşürdüler. Evet, güncelleme sonrası rekor bir ganimet geldi. İnşallah şu rekor ganimeti alırız ve yolumuza devam ederiz. Evet, şöyle çaprazdan mı, yandan mı, yundan mı? Hep bizi arkadan bekliyorlar ama ben önden ne giresim var böyle.
Evet, güdümlüler çok güzel. Gel beri gel. Şuraya ben bir bırakayım. 1, 2, 3. Şimdi o bebek ejder orayı bir keser mi? Yapma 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 be. Yapma be reisim. Atlatma büyüsünü ben buraya kullanmak istemiyordum ya. 3 tane kırıcı içeriye girmedi abi. Neyse, cehennem kulesini aldık. Bizim için yeterli. Buradan belediye binasını keseceğiz. Şuradan da içeri doğru girmeye çalışacağım abi. Buradan mı girelim? Tam böyle bakıyorum da kral var. Üst taraftan da girebiliriz. Şurada da kraliçe var. Evet, şuradan ben kralı yollayacağım. Şöyle bir tane buraya büyücüyü bırakıyorum. Bir tane de buraya bırakıyorum. Kral buradan içeri doğru girsin. Şuraya da Pekka'mızı bırakacağız. Kral artık duvara yüklenecek. Rakip kraliçe geliyor. Klan kalesi dolu mu bilmiyorum. Klan kalesi boşmuş, pardon. Ben klan kalesi biraz arkada sandım. Öndeymiş, güzel. Şimdi içeri doğru girdik. Temizliğimizi yapıyoruz. Ordumuz ileriye doğru gidiyor. Şimdi şuraya bir öfke büyüsü kullanmak istiyorum. Orada ben şifacıları biraz şey yapmak istemiyorum. Evet, şurayı bir donduralım. Madencilerimizi buradan bırakıp binicilerle birlikte içeri doğru yollayalım gitsin. Evet. Şimdi içeri doğru girdik. Kralın özelliği. Şuraya bir tane de bırakacağım ve bir adet şifa büyüsü. Evet, güzel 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 güzel. Koruyucunun özelliğini burada kullanıyorum. Üst taraf savunma gördüğünden dolayı şöyle bıraktım. Bıraktım geldim evimi geride. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Evet, şifa büyüsünü çok güzel attık. İki taraflı iyileştirdi. Kralın, şeyin, kraliçenin ve koruyucunun özelliği, şampiyonun özelliği duruyor. Burada şampiyonun özelliğini kullanıp kraliçenin de özelliğini kullanıyorum ve rahat bir şekilde güncellemeyi rekorla karşılayacağız. Ama bu videoda değil, bu ganimet rekoru. Ayrıyeten bir yükseltme şeyi de yapacağız arkadaşlar. Onu da ayrı bir video olarak gelecek. Köy binası 13 hesabımızla. Evet, 1 milyon 200 küsür böyle bir şeyler gelmiş. Şimdi evet, tamam. 4 yıldız bonusu var bu arada, 3 milyon 200 bin. O da güzel oldu. 4 yıldız bonusu da şuradan kullandık. Vay, hepsini bastı. Kuşatmayı normalde basmıyordu. Ya abi adamsınız ya. Abi çok kolaylaştırdılar oynamayı ya. Evet, ilk başta şu asker isteme olayına gelelim. Klan kalesi artık kafanıza göre kimse dolduramayacak arkadaşlar. Birbirine küfür etmeler, işte hakaret etmeler, senin atacağın askeri de bilmem neyler tarzında ilişkiler artık inşallah son bulacak. Bunu Supercell en sonu duymuş ve yapmış arkadaşlar. Şimdi ben burada diyeceğim ki binici istiyorum. Kaç tane?
8 tane. Bunun yanına bir büyücü, bir tane de okçu istiyorum kardeş. Kuşatma atölyesini seçebiliyor muyuz? Kuşatma atölyesini seçemiyoruz. Bunu çıkaramıyor muyuz? Peki bunu çıkaramıyor muyuz? Yalnızca max asker iste diyor. Bunu seçmeniz de güzel bir şey. Max olmayan atmasın abi. Küçükler atmasın. <laughs> Evet. Şunu ben seçemiyorum ya. Büyü ve şeyi seçebiliyoruz. Yani askeri seçebiliyoruz da bunu neden çıkaramıyoruz? Bu var. Ha. Ulan Mehmet Çakır kalen doluymuş. Ondan dolayıymış. Evet, şimdi burada isteğimizi atıyoruz. İsim yazmanız bile <laughs> önemli değil. Yerden öfke dedik ama burada çok güzel bir görüntü çıkarmışlar. Askerlerin görüntüsü gözüküyor. Hemen geleceğim. Mesela büyücü elimizde var. Binici var. Onun x'ini atabiliyorsunuz. Diğerlerini atamıyorsunuz. Bakın. Klan kalesinde yeterli alan yok. İstenilen birliklere hala başlaması gerekiyor. Bak. Bak cümleye bak. Bak. Klan kalesinde yeterli alan yok. <laughs> Abi ya. <laughs> Yani bu güzel olmuş arkadaşlar. Peki bunun haricinde neler var? Hazinemiz doldu. 6 milyon 30 bin kara iksir, 3 milyon 200 şeyimiz var. Evet, bildiğiniz gibi bizim hesabın araştırması max'tı. Araştırmada yeni neler gelmiş? Öncelikle Goblin'in 8 seviyesi gelmiş. Goblin'in 8 seviyesi 52 62 olmuş saniye başına hasar. Tabi kaynakları 2 vuruyor. 120 küsür vuruyor. İsabet puanı biraz artmış. Çabuk ölüyordu normalde. Barbar'ın seviyesi 205-230 olmuş. 9 seviye. Peki okçuyu neden yükseltmediler? Onu söyleyeyim. Bir sonraki güncellemede diyecekler ki işte okçuya da 9 seviye geldi. İşte ne bileyim böyle düşük askerlere birer seviye daha verecekler. Bakalım burada başka bir şey var mı? Zehir büyüsünün 7 seviyesi gelmiş arkadaşlar. Hız düşürme 44'e düşmüş. Saniye başına hasar 280. Kaç saniye sürüyor? 3, 4, 4 saniye miydi? 5 saniye miydi? Tam hatırlamıyorum da 260. Ha, belli bir sürede hani şeye kadar alıyordum. Mesela Max balonun canı kaç? 940. Yani 3, 4. Öyle bir şey ya. Dediğim gibi hani saniye başına vurduğundan dolayı onu yapabiliyormuş. Zaten şuradan herhalde haberler bölümünden görebiliyor muyuz? Haberler bölümünden neredeydi? Burada mıydı? Evet, haberler bölümü şuradaydı. Burada zaten önceden güncelleme ile ilgili balon falan şey yapmış. Evet, isterseniz şuna da gelelim. Güçlendir diyor ve burada en güzel şeyi deneme arkadaşlar. 60 bini boşa vermeyin diyor. Hani bir ara bizim engel küreğiyle bizi kandırmışlardı. Boş yere kaç taş vermiştik, almıştık.
Bizi kandırmışlardı üçkağıtçılar. Ama burada dene özelliği gerçekten güzel olmuş ve istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. 28 tane devimiz var. Şöyle içeri doğru bırakıyorum. Hemen bir öfke buraya, bir öfke buraya. Bakalım. Salıver gitsin küçük enişteyi. Evet, devlerin canı çok fazla ve aşırı derecede hasar vuruyorlar. Özellikle duvarları duman edecek arkadaşlar. Şimdi duvarları vurmasını izleyelim. Evet, canları çok fazla abi. Bakın duvarı iki yerden kıracaklar muhtemelen. Abi böyle bir şey olamaz ya. Sağdan da soldan da kırdılar. Hayvan gibiler yani, bildiğiniz gibi değil. Ganimet kasarken gerçekten de çok güzel bir iş yapabilir bu süper devler. Kullanılabilir abi. Ama dediğim gibi bir ara söylemiştim zaten, bunu kullanıyorsanız mecburen aktif olacaksınız. Bol bol saldırı yapacaksınız. Hani o kar iksirinin maliyetini çıkarmanız lazım. Kraliçe neyin peşindesin la? Bir seviye kraliçesin. Evet arkadaşlar, bu bu şekilmiş. Eve dön diyelim. Hemen bir diğerlerini deneyelim isterseniz. Başka ne var? Duvar kırıcı. Evet. Duvar kırıcıyı bir deneyelim. Oh. Hani la? Hadi sık bakayım, öldürebilecek mi? 1, 2, 3, 4, 5. Oo, ona rağmen yine de kırdı ya. Abi o değil de duvar yıkma görevi gelirse var ya, süper bir şey olur ya. Abi çok güzel olur. Hani şunu şeyde kullandığımızı düşünsene. Duvar yıkma görevinin geldiğinde kullandığımızı düşünsene. Çok güzel olur. Abi bir durun be. Abi durmuyorlar. Oha. Arka tarafa gitti. Arka tarafı dümdüz ettiler. Şu ekrana bak, sanki dersin deprem oluyor. Savunmalara bile vurdular. Evet, bombalar da güzel. Duvar kırıcılar da güzel olmuş. Süper barbar. Dene abi. Evet, şöyle bir deneyim. 2, 3, 4. Wow. 1, 2. 1, 2. Buçuk. Abi dehşet vuruyorlar yalnız ya. Şimdi şöyle yapacağım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya bırakacağım. Haydi bismillah diyelim. Şuradan içeri doğru girsinler. Kralı bile çok çabuk indirdiler abi. Yani tek başına barbarlar ortalığı duman etti ama burada belediye binasına yakalanacaklar. Belediyenin hasarı kaçtı? Oo. Belediyede bile ölmediler la. Vay be, durup şunların bir hasarına bakacağım. Kaçarken yakalandık olabilir de normalde ölmeleri lazımdı bence. Bilmiyorum da. Bir bakmak istiyorum. Taktik avcı uçağının vurduğu yerde güller açıyor abi. <laughs> Barbarların üzerinde güller açıyor baksana. Canları böyle can çekişiyor. Evet, barbarlar da güzel. Ya ganimet kasmada bunlar çok güzel iş yapar. Özellikle bir dört parmak kullandığını düşün var ya. Süper olur.
Şunu bir deneyelim. Goblin. Bir tanesi alır mı? 1, 2, 3. 3 vuruşta alıyor. Peki sayın reisim. Şunu şuradan bırakacağım. Şöyle bırakacağım. Öfke, öfke. Klon büyüsünü de yollayalım mı? Şöyle de bir klon büyüsünü yolladım. Belediye binasına vurun. Abi böyle bir şey olamaz ya. Oha falan oldum yani. Belediye binasının kaç saniye sürdü almaları? <laughs> Şu depoların haline bakalım. Şeyler görmüyor. İlk çıktığında görünmüyorlar mı ne? Wow, onu bak görmemiştim. İlk çıktıklarında belli bir süre gözükmüyorlar sanki. Vay be. Yani desene bu şeyde çok güzel olur. Temizlik yaparken klan ne diyorlar ona? Klan savaşında falan çok güzel olur. Bir saniye bir tekrar bakmak istiyorum. Ben görmediler diye. Evet, görünmüyorlar. Belli bir süre görünmüyor. Vay be. Ya düşünsene klan savaşında şimdi buradan gireceksin. Hani buraya gitmesini istemiyorsun. Bir tane bırakıyorsun. Tık. Temizliyor. Abi bir taneyle alıyor bir de. Bebek ejder alıyorsun, iki taneyi zor indiriyor. Bundan 10 tane aldığını düşünsene. Üf, çok güzel iş yapar. Yanına 3-4 tane barbar falan al. Dehşet iş yapar abi. Abi gerçekten ben bu kadar bunları beklemiyordum. Hani güzel iş yapacak gibi duruyorlar. Sizin görüşleriniz nelerdir? Bu yükseltme videosu, güncellemeyi rekorla karşılıyoruz videosu da inşallah yarın gelir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güncelleme ile ilgili zaten başka ne vardı? Okçu Kulesi'ni basıyorduk herhalde. Evet, Okçu Kulesi ve havanlara birer seviye geldi. Başka da hatırlamıyorum ya. Herhalde onun ikisiydi. Başka da bir şey yok gibi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.